Maç kaç kaç olur?
Kontrollü bir maç olacak ama 2-1 biz alacağız.
Türkiye 2, Hollanda 1.
Arda 2 tane demişti ama 3-0.
1-0 olsun bizim olsun Türkiye.
1-1 penaltılarda biz alacağız uzatmalarda.
2-1 kazanırız.
2-1 Türkiye kazanır.
1-0 olsun bizim olsun. Tabii ki Türkiye.
2-0 Türkiye.
2-1 olur Türkiye.
Türkiye 2, Hollanda 0.
Türkiye 2, Hollanda 1. 3-1 alırız.
Bence 4-2 alırız.
Türkiye 1, Hollanda 0. Türkiye 3, Hollanda 1.
Hollanda 1, Türkiye 2.
2-1 bizim maç.
1-0 Türkiye kazanır.
Türkiye 2, Hollanda 1.
2-1 Türkiye alır. Arda'dan gol bekliyoruz.
2-1 Türkiye.
Türkiye 2, Hollanda 1.
90+2 Türkiye 2-1.
Kalpler bir, heyecan dorukta. Haydi milli takım, hep birlikte yarı finale. A milli futbol takımımıza başarılar diliyoruz.